Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk şiş yapacağız arkadaşlar. Patates bir de yapacağız arkadaşlar. Bakalım. İlk önce bir tatlı kaşığı salçamız var. Bir tatlı salça kaşığımızı kestiğimiz kuşbaşı tavukların içine katalım arkadaşlar. Sonrasında tuzumuzu katacağız. Bir çay kaşığı tuz arkadaşlar. Şöyle. Biraz karabiber arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kimyon atalım ilk önce. Bir çay kaşığı karabiber atalım. Kekik atalım. Bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı da pul biber atalım. Ve nane atalım arkadaşlar. Bir çay kaşığı da nanemizi atalım. Ve biraz sıvıyağ dökelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu şekilde yoğuralım güzelce. Yedirelim. Salçamızı iyice bir yesin arkadaşlar. Bu şekilde yedirelim. Sonrasında şişe dizeceğiz. Evet arkadaşlar güzelce yedi. Bakın bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar bakın şişlere dizdik tavuklarımızı. Patateslerimizi de buraya dizdik. Bunları şimdi tavada arkalı önlü şekilde kızartacağız. Evet arkadaşlar tavuklarımızı patateslerimizi şu şekilde koyduk. Şimdi arkalı önlü şekilde pişireceğiz yağda. Arkadaşlar tavuklarımız pişti.
Evet, patateslerimizi de alalım. Evet, tabağımız hazır.